Hayırdır Doğan?
Ertuğrul Bey gelmiş beyim. Abdurrahman'la Hamza onu almak için kervansarayı basmışlar. Şimdi obada.
Güzel. Demek ki Abdurrahman Noyan'ı ikna etti. Yılanın yuvasına güvercin soktuk kardeş.
Ertuğrul Bey, seni görmek istediğini söylemiş Haymana'ya. Mühim bir şey herhalde. Deli Demirli Artuk Bey sana haber etmemi istedi.
Onunla konuştuğumu kimse görmemeli.
Doğru dersin de nasıl olacak bu beyim? Sabah erkenden askerleriyle yola çıkacakmış.
Bu gece obaya geleceğim.
Beyim sen ne dersin?
Şimdi beni iyi dinle Doğan. Ertokuş Bey'e git. De ki Ertuğrul Bey bu gece oba yakınlarında seninle buluşacakmış de.